Dördüncüsü kardeşlerim, ellerimiz, ayaklarımız, onlar Allah Teala isyan olan yerlere gitmeyecek, dokunmayacak, teşebbüs etmeyecek. Ayağımızla nerede Allah Teala isyan ediliyorsa oraya gitmeyeceğiz. Ayaklarımızla oruç tutacağız, ellerimizle oruç tutacağız. Müslüman bir erkek namahrem bir kadınla tokalaşmaz, uzak duracağız. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a öyle buyuruyor. La vallahi ma messet yedun nebiyyi yedemraatin. Allah Teala yemin olsun ki Peygamber Aleyhisselam'ın eli namahrem hiçbir kadın eline değmedi.